Değerli öğrencilerimiz, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İSMAİL Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf öğrencilerimiz için 8. sınıf ünitesinin konularıyla da alakalı, yani 8. sınıfta DNA ve genetik kod isimli konuyla da alakalı 7. sınıfla bir konu işlemesi yapacağız. Konumuzun ismi mitoz. Biliyorsunuz bölünmeler mitoz bölünme ve mayoz bölünme diye ikiye ayrılıyordu. Bunların temel farklarını anlatan soruların olduğu bir kazanım testi. Evet, birinci sorudan yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda mitoz bölünme ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Birinci yargıda oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücre ile aynıdır. Evet, mitoz bölünmenin en temel özelliği kromozom sayısı ana hücre ile arkadaşlar aynıdır. Mesela insanda tırnağın kesilmesi ya da saçın kesilmesi gibi mitoz bölünme ile gerektiren olaylarda kromozom sayısı 46 iken bu türlü mitoz bölünmenin gerçekleştiği olaylarda kromozom sayısı yine sabit kalmaktadır, değişmemektedir arkadaşlar. Oysa ki mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya inecekti. İkinci yargı, bölünme sonucunda iki yeni hücre oluşur. Evet arkadaşlar, mitoz bölünmede bölünme sonucu iki yeni hücre oluşur. Ama mayoz bölünmede bölünme sonucu 4 tane yeni hücre oluşurdu. Mitoz ve mayozun farklarını bilmeniz gerekiyor. Üçüncü yargı, oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri birbirinden farklıdır. Arkadaşlar bu yanlış. Çünkü oluşan hücrelerin kalıtsal özelliklerinin birbirlerinden farklı olması mayoza ait bir özellikti. Ama mitoz bölünmede oluşan hücrenin kalıtsal özellikleri birbirinin aynısı olacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. yargılar doğru oldu. Yani cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz ikinci sorumuz. Zeynep mitoz bölünmeye ait bazı özellikleri aşağıdaki oyun kartlarının üzerine yazmıştır. Buna göre Zeynep kaç numaralı kartta hata yapmıştır? Yani Zeynep bir yerde hata yapmış, kaç numaralı kartta hata yapmıştır diyor. Birinci kartta bir iki bilgiyi okuyoruz. Mitoz bölünme ile alakalı arkadaşlar bu, özellikle bunu da yuvarlak içine alın sınavlarda. Bu tarz minik yuvarlak içine almalar sizin dikkatinizi daha net toplar, dikkatinizin dağılmamasını sağlar. Bir numara kalıtsal çeşitliliği sağlar diyor mitoz bölünme. Bence yanlış arkadaşlar, çünkü kalıtsal çeşitliliği mayoz bölünme sağlar. İkinci kartta iki yeni hücre oluşur mitoz bölünmede, doğru. Üçüncü kartta mitoz bölünmede tek hücrelerde üremeyi sağlar, doğru. Dördüncü kartta mitoz bölünme kromozom sayısı değişmez, doğru. Öyleyse hata yaptığı kart arkadaşlar bir nolu kart. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği oldu.
Evet, üçüncü sorudayız arkadaşlar. Şu anda ekrana yansıttım. Üçüncü soruda aşağıda mitoz bölünmeye ait evreler karışık olarak verilmiştir diyor. Bakın burada bir evrelerin resimleri var. 1'den 4'e kadar. Bu evreler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Birinci yargıda birinci evre dördüncü evreden önce gelir diyor. Bakın birinci evrenin resmine bakın arkadaşlar. Bu dördüncü evreden önce gelir diyor. Şimdi dördüncü evrede ne olmuş? Kromozomlar yavaş yavaş zıt kutuplara gidiyor. Ama birinci evrede ise hücre yavaş yavaş boğumlanma ile bölünmeye başlamış. Dolayısıyla bir numara asla dördüncü numaradan önce gelmez arkadaşlar. Daha sonra gelecektir. Dolayısıyla birinci yargı yanlış. B şıkkında 1 geçiyor, eledik. D şıkkında 1 geçiyor, eledik. Evet, ikinci yargı arkadaşlar. Üçüncü evre hücrenin bölünme için hazırlandığı evredir. Şu. Üçüncü evre hücrenin bölünmeye hazırlandığı evre olamaz arkadaşlar. Çünkü bölünmeye hazırlık evreleri arkadaşlar mitoz bölünme başlamadan gerçekleşir. Burada bakın üçüncü evrede kromozomlar hücrenin ortasında ard arda dizilmişlerdir. Dolayısıyla üçüncü evre hücrenin bölünmesi için hazırlandığı bir evre olamaz arkadaşlar. Üçüncü yargı ikinci evrede, onu da maviyle işaretleyeyim. İkinci evrede hücre bölünmesi tamamlanmıştır. Evet, tamamlanmıştır. Doğru. Tamamlandığı için bir hücreden iki tane yavru hücre meydana gelmiştir mitoz bölünmede arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar A seçeneğinde verilmiştir. Evet, sıradaki sorumuz dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi mitoz hücre bölünmesi yapan tüm canlılarda ortaktır diyor. Vücut hücrelerinde görülmesi, büyüme ve gelişmeyi sağlaması, kromozom sayısının sabit kalması, yaraların iyileşmesinin sağlanması. Evet arkadaşlar, mitoz hücre bölünmesi yapan tüm canlılarda ortak olarak görülen özellik, bakın ortaktır diyor. Ortak olarak görülen özellik mitoz hücre bölünmesinde kromozom sayısının değişmemesidir. Yani sabit kalmasıdır. Zaten mitoz bölünme ve mayoz bölünmeyi ayıran en önemli farklardan bir tanesi budur. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmeden bir tane ana hücreden iki tane yavru hücre meydana gelir. Ama mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya inmek koşuluyla bir hücreden 4 tane yavru hücre meydana gelir arkadaşlar. Bu özellikleri de unutmayalım. Dördüncü sorumuzun cevabı C seçeneği.
Evet, sıradaki sorumuz 5. sorumuz. 5. sorumuzda Ayça bir hücre bölünmesini mikroskop ile inceleyip şu gözlemlere ulaşıyor. Sitoplazma bölünmesi aralamel oluşumu ile gerçekleşmiştir. O zaman aralamel ile oluşum gerçekleşiyorsa o zaman arkadaşlar bu hücre ne hücresidir? Bu hücre arkadaşlar bitki hücresidir. Aralamel oluşumu bitki hücresinde gerçekleşir. Bunu da asla unutmayalım. Bir diğer ifademiz hücre bölünmesi sonucunda iki yeni hücre oluşur. Evet, bu da mitoz bölünme zaten. Dolayısıyla mitoz bölünmenin bitkideki gerçekleşmesi anlatılmış buradaki iki ifadeyle. Buna göre Ayça'nın incelediği hücre ve bölünme olayı ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Birinci yargı insana ait deri hücresi incelenmiş olabilir. Arkadaşlar deri hücresi hayvansal bir hücredir. Biliyorsunuz bitki hücrelerinde deri hücresi yoktur. Ama burada aralamel oluşumu bu hücrenin arkadaşlar bitki hücresi olduğunu bize kanıtlar. Dolayısıyla birinci yargımız yanlıştır. Birinin içinde geçtiği Adana ve birinin içinde geçtiği Ceyhan şıklarını eledik arkadaşlar. Şimdi ikiye geldik. Oluşan hücrelerin kalıtsal yapısı birbirinin aynısıdır. Evet, mitoz bölünmede oluşan hücrelerin kalıtsal yapısı birbirinin aynısıdır. Doğru. Üçüncü yargı, oluşan hücreler ana hücreye benzemez diyor. Ana hücreye benzer. Mitoz bölünmede oluşan hücreler ana hücreye benzer. Mayoz bölünmede benzemez. O zaman üçüncü ifadede yanlış olduğu için D şıkkı da gitti. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı yalnız 2 ile B seçeneği oldu. Evet, sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. 6. sorumuzdayız şu an için sıradaki sorumuz, 6. sorumuz. Mitoz hücre bölünmesi ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı bir hücre ard arda 3 kez mitoz bölünme geçirirse 8 yeni hücre oluşur. Şimdi arkadaşlar size pratik bir yol söyleyeceğim. Eğer bir hücre arka arkaya 2 kere, 3 kere, 4 kere mitoz bölünme geçirebilir ama mayoz bölünme geçiremez. Tekrar söylüyorum. Bir hücre ard arda 2 sefer, 3 sefer, 4 sefer, 5 sefer mitoz bölünmeye uğrar ama bir hücre ard arda ikinci kez, üçüncü kez mayoz bölünmeye uğrayamaz. Şimdi arkadaşlar biz mitoz bölünmedeki yavru sayısını, hücre sayısını 2 üssü n formülünden buluruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın şimdi ne diyor? Bir hücre ard arda 3 kez mitoz bölünme geçirdi. O zaman 2 üssü şu n, N harfini gördüğünüz yere maviyle şöyle göstereyim. N harfiyle gördüğünüz yere arkadaşlar 3 yazacaksınız. Sakın bunu 2'nin 3. kuvvetini 6 demeyin. 3 tane 2'yi yan yana yazacaksınız ve bu sayıları arkadaşlar çarpacaksınız. Çarptığınız zaman sonuç 8 çıkar. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Evet, 8 bölü 8 yönü hücre oluşur diyor. Doğru bir ifade.
Bölünme sonucunda oluşan hücrelerin kalıtsal özellikleri ana hücreyle aynıdır. Evet, mitoz bölünme çünkü bakın. Mitoz bölünmenin en temel özelliği verilmiş yine. C şıkkı, bir hücre bir kez mitoz bölünme geçirdiğinde tekrar mitoz geçiremez diyor. Yanlış, geçirir. Bir insan aynı gün hem tırnağını kesme hem de saçını kesme faaliyeti yapabilir. Arkadaşlar hem de kırılan bir kemiğin tamir edilmesi, onarılması durumu söz konusu olabilir. Dolayısıyla bir hücre ard arda mayoz geçiremez ama mitoz geçirir. Burada mitoz geçiremez dediği için ifade yanlıştır. Bölünme sonucunda oluşan hücrelerin sitoplazma miktarları farklı olabilir. Aynı da olabilir, farklı da olabilir mitoz bölünmede. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz sorularımıza. Şu anda 7. sorumuz ekrana geldi. Bir hipotez var burada. Hipotezimiz neymiş? Mitoz bölünme ile üreyebilen canlılarda kalıtsal çeşitlilik gözlenmez demiş. Buna göre örneklerinden hangileri bu hipotezi doğrular? 1. Gül bitkisinden koparılan bir dalın saksıya dikilmesiyle yeni bitkinin oluşması. Evet, mitoz bölünme ile koparılan mitoz bölünme ile üreyebilen canlılarda kalıtsal çeşitlilik gözlenmez. Evet, yani farklı kalıtsal genetiksel özelliklere sahip bireyler oluşmaz demek istiyor. Gül bitkisinden koparılan bir dalın saksıya dikilmesiyle yeni bir bitkinin oluşması, işte bu hipotezi arkadaşlar doğrular. İkinci ifade, tohumu ekilen bezelye bitkisinin tohum alınan bezelye bitkisinden farklı renkte çiçek açması. Bakın, farklı renkte çiçek açması arkadaşlar kalıtsal çeşitliliğin gözlendiğini bize kanıtlar. O zaman ikinci yargımız zaten sorunun doğru cevapları arasında yer almaması gerekir. 3. Bölünerek çoğalan amipin oluşan yeni amiplerle aynı genlere sahip olması yine mitoz bölünme ile üreyebilen canlılarda kalıtsal çeşitliliğin görülmediğini bize kanıtlar. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, sıradaki sorumuz 8. sorumuz. Aşağıda X hücresinde gerçekleşen mitoz bölünmeye ait bir evrenin şeması verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre verilen hücre ve bu evre ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakın, hücrenin bölünme çeşidi arkadaşlar mitoz bölünmeymiş. Mitoz bölünmenin bir aşaması, evresi varmış. A şıkkı, bu evrede DNA kendisini eşler. Evet, bu gördüğünüz evrede DNA kendisinden bir daha, aynısından bir daha yapar. Yani DNA kendisini eşler. B şıkkı, bu hücre hayvan hücresi olabilir. Evet, yuvarlak bir resim ve yuvarlak bir şekilde olduğu için hayvan hücresi olabilir. C şıkkı, sitoplazma bölünmesi boğumlanarak gerçekleşir. Evet, hayvan hücresinde sitoplazma bölünmesi boğumlanarak gerçekleşir.
D şıkkı arkadaşlar bölünme sonucunda 4 tane yeni hücre oluşur diyor. Yanlıştır. Çünkü arkadaşlar bu bölünmenin mitoz bölünme olduğunu söylüyor. Ama bölünme sonucunda 4 tane hücrenin meydana geldiği bölünme mayoz bölünmedir. Dolayısıyla D şıkkındaki ifade mayoza ait bir ifadedir arkadaşlar. Evet, 9. sorudayız arkadaşlar. Yapacağı sunumda mitoz bölünmeyi açıklamak isteyen bir öğrenci aşağıdaki örneklerden hangisini kullanmamalıdır? Aman soru köklerine çok iyi dikkat etmeniz lazım. A şıkkı yaraların iyileşmesi. Evet, mitoz bölünme. B şıkkı insanda üreme hücrelerinin oluşması. Arkadaşlar üreme hücrelerinin oluşması mayozla gerçekleşir zaten. Bira mayasının çoğalması yani tek hücreli canlıların çoğalması mitozla. Bebeğin büyümesi yani insanlardaki yani çok hücreli canlılardaki büyüme, gelişme, olgunlaşma, farklılaşma yine mitoz bölünmeye aitti. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, 10. sorumuzdayız arkadaşlar. 10. sorumuz aşağıda hidranın tomurcuklanması ile insanda üreme ve gelişme süreci şematize edilmiş. Birinci resimde hidranın tomurcuklanması, ikinci resimde de insanda büyüme ve gelişme resimleri, görselleri verilmiş arkadaşlar. Şematize edilen bu durumlar ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur diyor. Birinci yargı, her iki durumda mitoz bölünme ile gerçekleşir. Şimdi hidranın tomurcuklanması, yani tomurcuklanma neydi arkadaşlar? Bir canlının herhangi bir yan tarafındaki bir bölgeden bir çıkıntının meydana gelip oradan yeni bir canlının meydana gelmesiydi. Bakın başta bir tane hidra varken tomurcuklanma olayıyla artık iki tane hidra meydana geldi. Burada bir mitoz bölünme var. İnsanda büyüme ve gelişme. Evet, büyüme, gelişme, farklılaşma, olgunlaşma, kırılan kemiğin tamir edilmesi gibi, yaraların kapanması gibi onarım ve tamir işleri de mitoz bölünmedir. Birinci yargıda her iki durumda mitoz bölünmeyle gerçekleşir dediği için doğrudur. İkinci yargı, hidrada tomurcuklanma çoğalmayı sağlamıştır. Evet doğru, biraz önce izah ettim. Başlangıçta bir tane olan hidra şimdi tomurcuklanma yöntemiyle bakın şuradan bir yapı yeniden meydana geliyor ve bir tane hidradan iki tane hidra meydana gelmiş oluyor. Dolayısıyla burada bir hidradan iki tane hidranın meydana geliyor olması tomurcuklanma ile çoğalmayı bize ifade eder. Bu da doğrudur. 3. İnsanda mitoz bölünme yalnız bebeklikten yetişkinliğe kadar devam eder diyor. Bence yanlış. İnsanda mitoz bölünme arkadaşlar doğumdan ölüme kadar devam eder. Çünkü 80 yaşındaki bir amcanın da tırnağının kesilip tekrar tırnağının büyümesi mitozdur. Dolayısıyla ya da saçının kesilip de tekrar saçının uzaması da yine mitoz bölünmedir. İşte bir yarasının kapanması yine mitoz bölünmedir. Dolayısıyla insanda mitoz bölünme yalnız bebeklikten yetişkinliğe kadar devam eder cümlesi yanlıştır. Çünkü mitoz bölünme ömür devam ettiği sürece devam eder arkadaşlar. Ama bakın mitoz bölünme diyor. Bunu unutmayalım.
Evet, 10. sorumuzun cevabı A şıkkı. Arkadaşlar bu kazanım testimizdeki son sorumuza geliyoruz. Şimdi kazanım testleri bence çok çok önemli. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığımız bu yıl beceri temelli sorular, deneme sınav soruları yayınladı. Beceri temelli sınav sorularındaki mantığı kapabilmeniz için öncelikle kazanım testi sorularını kesinlikle çözmeniz lazım. Bu yüzden arkadaşlar bu üniteyle alakalı beceri temelli soruları çözmeden önce kazanım testlerini çözmeniz ve kanalımızdaki kazanım testi videolarını dinlemeniz tavsiye olunur. 11. sorumuzdayız. 2n eşittir 30 kromozoma sahip bir hücre 20 dakikada bir mitoz bölünme geçirmektedir. Buna göre 1 saat sonunda bu hücre ve oluşacak yeni hücrelerin kromozom sayılarındaki değişimi gösteren grafik. Şimdi arkadaşlar 20 dakikada bir, bakın zaten zaman 20, 40, 60, 0, 20, 40, 60, 0, 20, 40, 60 dakika diye devam ediyor. Yani bir saat içinde. Yine C şıkkında 0, 20, 40, 60. Çünkü bu zamanların yanlış verilmesi de o şıkkı arkadaşlar elememizi sağlayacak. Yine 0, 20, 40, 60 dakika diye vermiş. Dolayısıyla grafiğimiz bizim kromozom sayısı zaman grafiği. Bütün şıklara baktığımızda. Şimdi biz bu soruda şuna dikkat edeceğiz. 2n eşittir 30 kromozoma sahip bir hücre. 20 dakikada bir hangi bölünmeye uğruyormuş arkadaşlar? Mitoz bölünmeye uğruyormuş. O zaman 20 dakikada bir mitoz bölünmeye uğruyorsa 2n eşittir 30 kromozom değişecek mi sizce? Bence değişmeyecek. Çünkü biliyorsunuz ki mitoz bölünmeyi mayoz bölünmeden ayıran en temel özelliklerden bir tanesi kromozom sayısının değişmemesiydi arkadaşlar. Bakın A seçeneğini inceliyorum sizin için. A seçeneğinde her 20 dakikada bir kromozom sayısını bakın buradan yukarıya doğru arkadaşlar artırmış. O zaman bu şık doğru cevap olabilir mi? Olamaz. B şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Kromozom sayısını her 20 dakika geçtikçe azaltmış. B seçeneği yine olmaz arkadaşlar. C seçeneği zaman 0'dan 20'ye, 20'den 40'a, 40'tan 60'a çıksa bile kromozom sayısını hep sabit tutmuş. İşte doğru. Çünkü arkadaşlar mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez, sabit kalır diyorduk. Bunu da unutmamanız gerekiyor. D şıkkında da kromozom sayısını önce hiperbolik azaltmış, 40. dakika civarından sonra artırmaya başlamış. Yine bu ifade de arkadaşlar doğru bir ifade olmaz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir değerli öğrencilerimiz. Evet arkadaşlar, biraz önce söylemiştim, onu bir dakika ile tekrar izah etmek isterim. Beceri temelli soruların video çözümleri de İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında mevcut. İşte bu kanalımızdaki beceri temelli soruları çözebilmeniz ve beceri temelli soruları daha hızlı anlayıp kolay bir şekilde yorumlama, mantık muhakeme ve bilginizi üst düzey bir şekilde sentez edebilmeniz için kazanım testleri çok çok önemli. Kazanım testlerini bence çözmeden beceri temelli sorulara geçmemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar sizi kanalımızda destekleyecek videolarımız devam edecek. Şu anda bol miktarda 6. sınıf öğrencilerimiz için kanalımıza video yükledik. Video yüklemeye sağlığımız el verdiği sürece devam edeceğiz. İnşallah sizlerin hem bursluluk sınavı sürecinde hem de yeni nesil sorulara alışma sürecinde sizi destekleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar kanalımızdaki videoları gözden geçirmenizi, dinlemenizi, hoşunuza gidiyorsa beğenmenizi tavsiye ederim. Yine çok kısa bir süre içerisinde online bir Türkiye geneli 6. sınıf fen bilimleri deneme sınavı oluşturuyoruz. Onu da çözmenizi tavsiye ederim. Bilgilerinizi tazelemenizi tavsiye ederim. Bilgilerinizdeki değişiklik olup olmadığını ya da hangi konularda sıkıntınızın olup olmadığını net bir şekilde deneme sınavlarıyla görmüş olursunuz. Değerli öğrencilerim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalındaki videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve size yeni gelecek video bildirimleri için zil ikonuna tıklamayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalınız.